Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuğra. Bugün uzun süre kastım ve arkadaşlar mega kutuya kadar gelmeye başardım arkadaşlar. Aron da oyundaymış. Arkadaşlar Allah kutu açacağız. Ee, buralara kadar gelmeye için çok uğraştım. Şimdi açacağım. İnşallah. İnşallah karakter çıkar. Çok heyecanlıyım. Bu da arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar vallahi açıyoruz. Şu, şu an açmayacağım, taktik yapacağım çünkü. Evet, yabancı bir dil yaptım çünkü o taktiğimiz böyle. Hadi bakalım arkadaşlar. elli beş elmasım var. Şu üç yüz on, bin üç yüz on beş tane altın var. bin iki yüz on iki tane de yıldız puanım var. Neyse arkadaşlar. Buraya şimdi ne yapıyoruz? Ee, ne yapıyorduk? Ha. Usta. Usta. Rosetman. Luke. Hadi baroncuğum, hadi bakalım, işim var benim, hadi bakalım. Lucas. Roma'yı davet etti arkadaşlar. Aron işim var biraz dur. Neyse arkadaşlar, Colt'ta deneyeceğiz. bir, iki, üç ve deneye basıyoruz. Vallahi Ron bizi davet etti, işimiz vardı da o yüzden reddettim. Şöyle şunları öldürelim, biraz hareket edelim. Hadi. Eh, tamam. Şimdi çok istediğimiz karakterlere tıklıyoruz. Ben hepsini istiyorum, o yüzden hepsini tıklayacağım. Açıyorum. Bir, iki, bu taktik bu arada. Üç, dört, Lord Denzel bunu yaptı içeride. Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, otuz yazsın. altmış bir ne oğlum ya. Vermedi arkadaşlar. Hadi bakalım.
bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on otuz doksan altı ne oğlum ya? Mega kutuyu açmadan önce oranlara bakacağım arkadaşlar. Mega kutuyu açmadan önce bir bakalım oranlara. Şöyle. Destans oranımız yüksek, efsanevi biraz düşük. Aksesuar yüksekmiş abi. Ne yapalım? Uf, takla. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. sekiz yazdı. Karakter çıkma olanı. Parlıyor. Arkadaşlar Allah'ın izniyle tıkladım. Oo, Lola, Lola çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Lola'yı çıktı. <laughs> Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz üzere Lola'yı çıkardık. Kalbim güm güm atıyor. <laughs> Sonunda arkadaşlar vallahi billahi ya. Vallahi Lola'yı çıkardık ya. O kadar mutluyum ki şu an arkadaşlar. Vallahi o da bir yazdı ya. Bir an baktım. İlk başta Grom sandım arkadaşlar. Ama bir baktım Lola çıkmış arkadaşlar. Bakayım arkadaşlar. Oy çok güzel arkadaşlar. Arkadaşlar Lola'yı kasacağım. Lola gerçekten çok güzel bir karakter. Hemen arkadaşlar fotoğrafını çekmek istiyorum. Şuraya çekelim arkadaşlar. İnanın yani gerçektir, montaj değildir. Hatta göstereyim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi Lola'mız burada arkadaşlar. Yani Lola çıkardık yani, mutluyum arkadaşlar yani. Yani demek istediğim arkadaşlar Lola da burada var demek ki. Neyse arkadaşlar görüşürüz.